Uzman Coin'den herkese merhaba. Ben Simay Ergin. Tarih yirmi Ağustos Salı. Kriptoya dair önemli haber başlıkları şöyle. Amerika Birleşik Devletleri Başkan adayı Donald Trump seçilmesi halinde Elon Musk'a bakanlık teklif edeceğini söyledi. Trump, Reuters'a verdiği röportajda kabul ederse Musk'ı kabinede görevlendireceğim dedi. Musk, geçen ay Trump'ı açıkça desteklediğini yazmıştı. Amerika Birleşik Devletleri Başkan adayı Kamala Harris'in seçilmesi halinde Gary Gensler'ı Hazine Bakanı olarak düşündüğü iddia edildi. Gensler, kripto para sektörüne yönelik sert yaptırımlar uygulayan bir isim olarak biliniyor. Menkul Kıymetler ve Borsa Komisyonu, Gensler'ın başkanlığında kripto para şirketlerini adeta dava yağmuruna tuttu. Harris'in Gensler'ı bakan olarak düşünmesi bu nedenle kripto para yatırımcılarının da tepkisini çekti. Yatırım Bankası Evercore, Powell'ın cuma günkü konuşması hakkında önemli bir iddia ortaya attı. Şirket, Powell'ın elli baz puanlık indirim mesajı vereceği görüşünde. Evercore tarafından hazırlanan raporda, Powell'ın bu hafta Fed'in elli baz puanlık indirimlere açık olduğu mesajını vereceğini düşünüyoruz denildi. Fed'in faiz kararını açıklayacağı bir sonraki toplantı on yedi on sekiz Eylül tarihlerinde gerçekleşecek. Amerika Birleşik Devletleri seçimleri her geçen gün yaklaşırken Demokratların dün açıklanan parti programı kripto para yatırımcılarında hayal kırıklığı yarattı. doksan iki sayfalık programda Bitcoin, kripto, blok zinciri veya dijital varlıklara hiçbir şekilde yer verilmedi. Öte yandan Trump'ın partisi Cumhuriyetçi Parti'nin geçen ay yayımladığı parti programındaysa kriptoya ayrı bir başlık ayrılmıştı.